Şanlıurfa'da yeni doğan bebeğin hastaneden kaçırılması olayına karıştığı iddiasıyla gözaltına alınan 5 kişi serbest bırakıldı.
Şanlıurfa'da dün Eyyubiye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde meydana gelen 3 günlük yeni doğan bebek kaçırılmasına ilişkin polis ekipleri başlattığı soruşturmada bebeğin Haliliye ilçesinde Devteşti mahallesinde bir evde saklandığı istihbaratına ulaşan polis, eve düzenledikleri operasyonla bebeği buldu. 3 günlük olan kız bebeği ailesine teslim edildi.
O da gelsin. Yusuf abi işçi de gelsin. Abi, Yusuf abi yenge de gelsin. Araba gelsin.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada olayla ilgili MK, SSÇ, ALK, MK ile AK'nın gözaltına alındığı belirtildi. Bebeğin şüphelilerin akrabaları olan MK ile HK isimli şahıslara verilmek üzere kaçırıldığı ileri sürüldü. Zanlılar emniyetteki işlemlerinin ardından sevk edildikleri adliyede bebek kaçırılma olayı ile ilgili 3 kişi serbest bırakılırken MK ve ALK adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
İşte o babasına, o babasına ceza verir. Bebeği gitti.